Let's go. Adam da beatbox da yapıyor ya.
Yemek Eşkıyası kanalından herkese selamlar. Nasıl gidiyor?
The Myth, The Legend.
Bu gazozlara bir değer biçeceğiz. Sponsorumuz hala yok. Dünden önceki gün başıma gelmiş bir olayı anlatacağım. Bu videonun konu başlığı: Babam kim?
Ben gece moduna geçiyorum. Video özel. Tam babasını reveal'layacaksa net Darth Vader ya. Net yani. Baba reveal.
Balıkla babam arasında tabii ki bir ilişki var. Bugüne kadarki hikayelerimde babamı en habis varlık olarak tanıdınız. Hikayelerimin kötü karakteriyle.
<laughs> Biz varlık amına koyayım.
Babam size merhaba diyor. Hadi siz de ona merhaba deyin. Bu balıkların hikayesine birazdan geleceğiz. Beyoğlu zencefilli soda. Öyle ucundan tadıp bırakmak yok. Bursa gazozu. Diğerlerine gösterdiğim ilgiyi buna da göstereceğim. Karamürselli emmilere. Karamürsel gazozu. Beyoğlu, Reyhan, Niğde gazozu. İçmen mi emmi? Adını bilmediğim balıklar. Zorunda kalmadıkça yemediğim salata. Eh işte. Bir şans verdiğimiz acı sosumuz.
Okey.
O dumanı aldık. Hadi bize o vibe'ı yaşat. Beyoğlu, zencefilli.
Özlemişim ya.
Hatalı yudumladım. Babam kim? Alüminyum, kadmiyum, bakır tatları almıyorum. Bu açıdan iyi.
Babam kim amına koyayım?
Bir kokusu var. Ama zencefil kokusu mu yoksa limon kokusu mu belli değil. Ayırt edemiyorsunuz.
Anlatayım müziği açayım mı? Fakat çekirdek var evet.
Öylesine bir ürün olmuş, kusura bakma. Bence bir şansı da hak ediyor.
Bu gazoz güzel ya. Bu arada. Şakasız. On God, on God for real.
Hadi güzelleyecek bir şeyler bulalım.
İyi yani ben seviyorum.
Oldukça akışkan. Bu özelliğini sevdim. Yaşadığım olaya geçelim. 3 gün önce Özdilek'te balık reyonundaydım. Sardalya diye bir balık gördüm. Oldukça ucuzdu. Bu balığa bir şans verebilirim diye düşündüm. Oldukça hamsiye benziyordu. Evet, diğer balıkları hamsi üzerinden değerlendiriyoruz. Babam kim? Hamsi, halk arasında saygınlık reputasyonu yüksek, her açıdan güvenilir bir balıktır. Bu noktaya kadar hemfikir miyiz?
Köpekler. Tezgahtar çocuğun dünyadan haberi yoktu. Oldukça masum gülümsüyordu. Tüm enerjisini bu gülümsemeye harcıyor gibiydi. Çocuğa baktım. Sonra balığa baktım. Balık 40 lira. Yani kilosu 40 liraya balık mı olurdu? Hemen aldım. Hem bu hekim önerisiydi. Haftada 1-2 balık. Kılçıkları var mı biliyor musunuz?
<laughs> Var. Var. Yok mu lan, var?
Kılçıkları var.
Purple_duk96 diyor ki anneler gününüz kutlu olsun C.
Mom Gang olarak hepinizin anneler günü kutlarım. <clears throat> Ananın hiç unutma burada. Başımın üstünde yeri var her zaman. Ananı getir. Tam olarak şakkadanak ve fax olarak tam başımın üstünde ananın yeri var, hiç unutma. Selamlarımı iletin. Mom Gang. Anneler gününüz kutlu olsun hepinizin. Annelerinize ellerinden öperim.
Kılçıkları oldukça büyük. O yüzden sorun
Biz internetin anne denilince ürkülmeyen kısmıyız. Bunu sakın unutmayın. Burada anne kelimesi geçince şok geçirilmez. Saygı, sevgi.
yaratmıyor. Bakın.
Anneyi
Löpet kolayca sıyrılıyor.
karıştırabilirsin burada. Ama saygı, sevgi.
Balığı almadan önce kaygan pullu yapısını parmak uçlarımda hissetmek istedim. Satan çocuk bu davranışımı onayladı. Bu arada ürünler ve ambalajları konusunda oldukça takıntılıyım. Bir ürün alacaksam ve dokunulmasında sakınca olmayan bir ürünse elimle hafifçe bastırarak o dokusunu hissetmeden almam.
Anneyi karıştır.
Neyse, sardalyalardan 1 kilo alacaktım.
Sloganımız bu. <laughs> Anneyi karıştır.
Asla sorular bitmiyor fakat sence en iyi balık ne ve sence balığa limon sıkılır mı?
Bence balığa limon sıkılır. Balık olarak da somon iyi. Somon iyi ya. Somon bayağı iyi. Net somon ya. Somon bayağı iyi. Hamsi yok ya, ben çok hamsi yerim, severim. Ben her balığı yerim de. Somon iyi ya. Mezgit. Mezgit hangisi? O kadar balık bilmiyorum ya. Somon yiyince oha ne iyiymiş dedim, hatırlıyorum ha. Ton balığı da güzel ha. Ton balığı da seviyorum. Ne kadar mikroplastik de yesek. Aa, mezgit kılçıksız olan mı? Mezgit de iyi ya bu arada. Ben tanıyorum bunu. Kaydedeceğim <laughs> fotoğrafını şimdi bilgisayarıma alın. <laughs>
Fiyatını tekrar sordum. Bu fiyat 250 gramının veya tanesinin fiyatı da olabilirdi.
Mezgit ya <laughs> o kadar seviyorum. <laughs> Fanartlar ve mezgit klasörüme <laughs> yükledim onu.
Balığı aldıktan sonra tebessümüm korkutucu derecede aşırıydı.
<laughs> Ya. Gerçekten korku. Bir şey diyeceğim. Kalkan bilyeli balık mıydı? Kalkan balığı. Balık da amma çok var ya. Kalkan balığında bilye bilye herhalde. Kalkanda bilyeler var böyle memeli. Kalkan böyle bir temizleniyor herhalde o. Kalkan kime? Nereden? Dil balığı güzel. Dil balığı da iyi. Dil balığı fena. Dil balığı böyle direkt şey. Full et. İyi yani dil balığı. <laughs> Balık klasörü.
Acı sos ve limon da kullanın. Bir alışverişten avantajlı ayrılmıştım. Minibüse 20 lira uzattım. 18 liraydı yol. Üstü kalsın dedim. Tabii ki bayat balık aldığımdan emindim. Emindim ama bu fiyata bayat balık bile kaçmazdı. Bursa gazozunu deniyoruz.
Benetto Calmdon diyor ki peki pantolon balığı. Tatsız.
Pantolon balığı. Seveni vardır.
Duman çıkmadı.
Niye dört farklı gazoz varken? Bir gazoz testi de var bak bu videoda böyle aktif. İki Beyoğlu, bir Karamürsel, bir tane Niğde gazozu.
Tamam.
Niğde gazozu da iyi ya.
Tamam. Vuracağı anı bekliyorum. Asitli yapısıyla yüzeyi aşındırmasını bekliyorum. Şurup bu. Türk Gıda Kodeksi. Alkolsüz içecekler. İlk hayal kırıklığımızda yaşadığımıza göre hikayemize dönelim. Balık önemli, çocuğa sordum. Kaç günlük? 1-2 günlük var abi dedi.
Ne bekliyor anlamadım. Vurmasını bekliyor işte. Gazozun aftertaste'i.
Bu arada ilk defa bu kadar kılçığından kolay ayrılan bir balık yiyorum.
Az önce yediğim bölgede hiç kılçık yoktu mesela. Eve gelmeden önce annemi aradım. Ocağı hazırlasın. Şenlik hazırlıkları yapılsın. Otağındakiler otağlarından çıksın. Eve vardığımda her şey hazırdı. Ziyafet düzenine geçilmişti. Arkadaşlar abartıyorum. Evde diğer tüm yemekler gibi balık da pek sevilmez. Balık o kadar berbattı ki ilk tava pişti.
Acı sos balık. Nasıl?
Anneme ikinci tavayı doldurma anne dedim. Onları pişirme, onları kedilere vereyim dedim.
Acı sos balık çok garip ya.
O kadar berbattı. Bu balık o balık değil yalnız. Bu balığın hikayesine geleceğiz. İşte baktım çöpün kenarında 2-3 tane kedi var.
Bildiğim
Hemen oraya götürüp bırakayım dedim. Kedilere neden balık verdiğimle ilgili de çevredeki insanlarla tartıştım. Kedileri niye onların evinin yakındaki çöpe alıştırıyormuşum? 2-3 tane kedi vardı. Birden 20-30 tane kedi oldu.
hakikaten eşkıya abi. Yemek eşkıyası işte.
Ülkede kediler bile aç. Koku duyuları hassaslaşmış. Çevremdeki insanlara dönüp, biraderlerim, kadın erkek ayırt etmeden, biraderlerim, şimdi ben burada bedava tavuk döner ekmek dağıtıyor olsam doluşmaz mıydınız diye sordum. Kendi karınları doysa yeter diye düşünüyorlardı. Sorduğum soru ile verecekleri cevap arasındaki süre 10 saniyeye geçince orada yokmuşlar gibi evin yolunu tuttum. Öyle bir balık almışım ki ne kılçığı sıyrılıyor ne pulu sökülüyor. Herhalde aldığım balık çorbalık balıktı. Bu balığın özelliği mi buydu? Yoksa saklama
Şimdi zaman algım benim şaştı. Bu anlattığı 40 liralık balık babasını anlattığı hikayedeki balık değil mi? Evet. Babam kimdeki balık o. Bu balık değil o. Okey. Tamam.
koşullarına mı dikkat etmemişlerdi?
Babası bu o balık değil.
Bilmiyorum. Arada kamera odaklaması gereken odaklamıyor.
Yok o değil.
Hikayenin heyecanlı kısımlarına geliyoruz.
Hı.
Bazılarınız gülecek, bazılarınız ağlayacak. İçinizdeki bazı duygusuzlarsa hiçbir şey hissetmeyecek. Neyse, tavada pişirdiğimiz balık un ufak olmuştu. Bir balık topağı halini almıştı. Su eklesen çorba olurdu yani.
Evet o 40 liralık balık işte. Bayat balık aldım dediği balık. O. Balık topağı. Çok ASMR bura.
Bunlar evrimsel süreçte nasıl hayatta kalabilmiş diye düşündüm. Ardından babam geldi. Babam servis tabağındaki balık topağını görünce öfkelendi. 3-5 kuruş daha fazla verip neden daha iyi bir balık almadın diye sordu. Alabilirdim. Ben kolay kolay hiçbir şeyi israf etmezdim. O balık topağı yenecekti. Bu balık topağını da kaşıklayarak son tanesine kadar yemiştim zaten. Buradaki konunun parayla alakalı olmadığını da belirtmem gerekir. Onun evinde hata yapılmasına tahammül etmezdi. Eminim siz de gün içerisinde böyle ticari hamleler yapıyorsunuzdur. Uygun bir balık gördünüz, alıyorsunuzdur.
Şöyle hamle bu.
İlk defa babamla bir konuyu tartışmadım. Birazdan limonu keseceğiz. Hatırlatır mısın lütfen?
Unutma.
Bir dakika sonra hatırlat olur mu?
Tamam.
Yemesem de olurdu dedim. Ama bunu yiyeceğim dedim. Balık topağını da alıp odama geçtim. Sonrasında az önce söylediğim gibi hepsini yedim. Ben çocukken gerçekten alamazdık. Annem ve babam bu konuda biraz hassaslar. Hani fakirsindir. Bütün eğlenceleri zengin eğlencesi sanarsın ya. İşte balık da öyle bir şeydi benim
Çok üzücü bir kelimeydi.
için. Ama bugüne geldiğimizde bu yaşımda isteyip de yiyemediğim hiçbir şey olmasın diye düşünüyorlar.
Bunun da en kralı yaşandı amına koyayım ya.
İşte bugünkü tabağımda bu balık bu yüzden var.
Hiçbir
Dokusunu daha yakından görmek ister misin?
Limonu kesecek. Daha değil. Daha değil. Ketçap balık değil oğlum. Acı sos balık yapıyor.
Ben yiyemediğimde ilginç bir şekilde suçlu hissediyorlar hala. Böyle durumlarda ilk aklıma gelen bir suçlu ararsınız değil mi? Bu senden kaynaklı mı? İlk etapta bunu bir düşünürsün değil mi? Birileri senin emeğinin hakkını tam vermediği için o haneye balık girmiyor. Birileri milyon dolarları tek başına cukkalayacak diye o hanedeki çocuk balık yiyemiyor. Sonra da iş adı altında en güzel anlarını senden 3-5 liraya satın alıyorlar. Karamürsel gazozunu deniyoruz. Karamürsel emmi.
Bak.
İkisi neden aynı kokuyor? Söylüyorum. Bakın isteyip de yiyemeyeceğim hiçbir şey yok. Böyle davranmanıza gerek yok. Olsun diyorlar.
Limonu keseceğiz.
Fakir Anadolu insanı için güzel bir içki. Sen niye böyle eğleniriz? Umarım en güzelleri sona saklamışızdır.
<laughs> Ne?
Umarım bunların arasından bir süre içmeye devam edebileceğim bir şey çıkar. Balığın hikayesine devam edelim. Babam kim? Bugünlerde geceleri uyumuyorum. Dolayısıyla gündüzleri uyuyor oluyorum. Annem erkenden kalkmış ve balık pazarına gitmiş. Akşama doğru bir balık kokusuyla uyandım.
Babam kim gerçekten ya?
Önceki gün sardalyamı kaşıklamıştım zaten. Yeterdi. Evde balık pişiyordu. Tabii ki arka planında olanlar var. Babam işte olduğu için annemi arayıp balık pazarına
Arcturus. Arcturus ne yapıyorsun? Bir anda vurdun, tokatladın, öldürdün ya. Arcturus teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Diğer abone olan okuyacağım biraz aboneleri de. Çok çok sağ olun.
göndermiş. Yaşlı kadın minibüste ilçe değiştirip balık almaya gitmiş. Balık pazarında saatlerce dolanıp en güzel balıkları seçmiş benim için. Uyandığımda pişmek üzere olan birden fazla balık türü gördüm. Annem önden bunları kızartmaya başladım. Bunlar kızarınca şunları da atacağım diyordu. Anne, bunları kızart, diğerlerini de
Bu adam Pog mu? Yok, Pog emote adı. Bu adam Pog değil. Bazen Pog oluyor. Demin Pog'du. <laughs> Ama şu an değil. Şu anda da biraz Pog. Demin dediklerinden sonra.
Melih çok çok teşekkür ederim bu arada.
Olduğu gibi buzluğa at dedim. Ben de insanım sonuçta. Bunların tümünü nasıl yiyeyim dedim. Düşüncesizdi. Hepsini bir anda yiyebileceğimi düşünüyordu.
Pog adam. Pog bir emot.
Babam da düşüncesizdi. Bir insan kapasitesinin ne kadar olabileceği konusunda fikir sahibi değildi.
Oğlum bir dur lan, delik deşik ettin. Delik deşik ettin. Tarlayı yedin. Arcturus tekrar çok teşekkür ederim. Arcturus. Nasıl okunuyor Arcturus? Böyle şey mi? Şu şekilde. Arcturus. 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 Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim. Kesene bereket. Limonu kestik sonunda.
Kılçıksız. Bitmedi tabii. Bu yaşanan olaydan sonra 3. gündeyiz şu anda. Evde 2 gün daha balık pişmeye devam etti. Bu kaçıncı balık siz düşünün. Ve pişirdikleri balığın bir lokmasına bile dokunmuyorlar. Pişirdikleri gibi bana veriyorlar.
Niye lan? Oğlum adamı kangal gibi beslemişler evde. Basın.
Bir daha asla balık ile ilgili bir sorun yaşamayayım diye uğraşıyorlar.
Basın.
Ben de yiyorum.
Balık yiyince böyle bir hayvansal bir ağırlık çöker ya.
Keyif alarak yiyorum. Acıya bulayarak yiyorum.
Büyük bir kaos bu ya.
Babam kim? Babam her işten çıktıktan sonra anneme oğlana balık pişirdin mi diye soruyor hala.
Heriştahı... Öyle bir gireceksin pardon ya. Kapat. Babası kim abi? <laughs> Bakın böyle çok ilginç bir adam ya. Hani bir karakter zaten. Gerçekte böyle biri değil bence. Ya da bilmiyorum gerçekte de böyle biri mi? Ama ben bunun böyle bir konsept olduğunu düşünüyorum hep. Filthy Frank gibi yani. Hani bu bir karakter. Clueless. Değildir ya. <laughs> Değildir ya. Değil. Bence de değil ya. Hani değil yani. Arada anlıyorsun. Arada anlıyorsun bu arada. Arada gerçekten yakalıyorum. Böyle bir pink guy gibi. Arada kaçırıyor çünkü. Vloglarda falan böyle bazen patlatıyor yani, anlaşılıyor. Gülüyor.
Hani mesela bak bu hareket düşünülmüş bir hareket yani.
Demek ki arkasında böyle bir hikayesi olduğunda daha lezzetli oluyormuş balık. Evin içinde aynı soru yankılanıp duruyor. Hanım, oğlana balık pişirdin mi? Bu ne kadar sürecek bilmiyorum. Ben balığın keyfini çıkarıyorum. Şu çıtır dokusuna bakar mısın?
Balık iyi duruyor ya. Bu balık gerçekten iyi duruyor bu arada. Bu hareket alevli kağıtla yazılmış hakikaten. <laughs> Kameraya bir anda hızlıca balığı gösterir.
İşte babam buydu. En sinirli olduğu anda size kimsenin yapmayacağı iyiliği yapıp şaşkına çevirirdi. Yediğiniz bir tokat da olabilirdi. Bunu deniyoruz. Reyhan. Karanfilli sakız tadı aldım. İçtiğinizde gül kokusu da geliyor. Doğruymuş. İçerisinde gül de var. Gül kolonyası içiyorsunuz gibi. Kesinlikle kalanını da sonraya saklayacağım bir lezzet. Kalanını sonraya ayırıyoruz.
Çok fazla salata ya.
Evde bana yapılan salatalara tuz, yağ konulmaz ve çok yavan olur.
Düz ot işte direkt. Hiç mutlu olmadı salatadan bu arada. Kuru salata. <laughs> Abim otlandı ya. Ya böyle bir kontrollü kaos ya.
Niğde gazozu. Tadım ve kokum testi.
Kokum testi. Mantıklı kokum testi olabilir ha.
Dumanı tütüyor. Bu, bu ve bu. Ortak bir kokuya sahipler. Şaşırt beni. Helal.
Kim ya?
Güzel bir özellik.
Peki nasıl?
Az önce bunu yudumlarken küçük bir yolculuğa çıktım. Duraksamamın sebebi buydu. Emmimle köy kıraathanesinde oralet yudumluyordum.
<laughs> Bu kadar no context amına koyayım.
Bu arada Beyoğlu'nun şekersiz versiyonu da vardı. Artık tatlandırıcı yerine şekerli ürünleri tercih ediyorum. Çünkü arkasına ürünün içerisinde ne kadar tatlandırıcı olduğunu yazmıyorsunuz.
<laughs> Bir şekil koydu orada, gördünüz mü bakıştan?
Tatlandırıcı olduğunu yazmıyorsunuz.
Evde bu kadar balık olunca komşu hamileydi. Ona da kokmuştur diye düşündüm. Bir tabak da ona verdim. Balığı pencerenin önüne koydum. Mermere. Alsın diye seslendim. Hamileydi. Geçmiş olsun dedim. Aslında sormadan hamileye yemek vermemek lazım. Balıktan tiksinebilirdi çünkü.
Mantıklı lan.
Eğer senin de böyle fedakarlık hikayelerin varsa dinlemek isterim. Yorumlarda
Ben bir sikim <laughs> anlamadım bu hikayeden amına koyayım.
yazarsın. Çiçek suyu gibi. Hamile bir kadınla en Orta Doğulu halimle bir olay yaşamıştım. Hem de Norveç'te. Bir sosyal deney yapıyorlardı. Aslında daha güzel bir hikaye çıkabilirdi. Kedilere yemek verirken engel olmaya çalışan komşuları dövdüm. Balıkların kalanını kılçıklarından ayıkladım. Sonrası için.
Yapma bunu.
İlginç bir deneyim olacak.
Onun amı.
Cheers. Yapmayacağım. Yapmayacağım. Hangi
Hatasız kuldum diye bir video var orada.
yemek?
Ne o amına koyayım. Hatasız kuldum videosu ne?
Cheers. Yapmayacağım. Yapmayacağım.